Kız çocuklarının cesedini mezardan çıkardıktan sonra mumyalayan Rus tarihçi. Anatoly Moskvin, on üç dil bilen Rus asıllı bir tarihçiydi. Nekrofili olduğu iddia edilen Moskvin, mumyaladığı çocuklara güzel elbiseler giydirmeyi düşünecek kadar korkunç biriydi. Moskvin, Rusya'nın beşinci büyük şehri olan Novgorod'da yaşıyordu. Henüz ilkokula giden bir çocukken bile arkadaşlarıyla mezarlıklarda dolaşmaya başladığı söyleniyor. Tutuklanmasından kısa bir süre önce kaleme aldığı bir makalede Moskvin, ölülere olan ilgisini çocukluğunda geçen ve on bir yaşındaki bir kızın cenaze töreninde tanık olduğu bir olaya bağladığını yazıyor. Bu karanlık ve korkunç adama dair bütün detaylar bu videoda. Henüz çocuk yaşlarda yaşadığı travmaların Moskvin'i karanlık ve korkunç birine dönüştürdüğü söyleniyor. Gece geç saatlerde mezarlığa gidiyor ve kız çocuklarını mezarlarından çıkarıp kendi evine taşıyordu. Üstelik bu kadar da değildi. Moskvin'in amacı tüm bu kız çocuklarını birer oyuncak bebeğe benzetmekti. Gerçekleştireceği tüm adımları en ince ayrıntısına kadar hesaplıyor ve korkunç bir eylem planı hazırlıyor. Anatoly Moskvin eve taşıdığı kız çocuklarının cesetlerini mumyalıyor ve cesetlere elbiseler giydirip makyaj yapıyordu. Ancak sadece bunlarla da yetinmiyordu. Cesetlerin göğüs kafesinin içine müzik kutusu koyarak oyuncak bebekler gibi sesler çıkarmalarını sağlıyordu. Sapkın adam cesetlerini çıkardığı tüm kız çocukları hakkında bilgiler topluyor. Hepsi için her sene özel konseptlerde doğum günü partileri düzenliyor. Bunun yanı sıra özel günlerde çocukların mezarlarına notlar bırakmayı da ihmal etmiyor. Mezarlığa bıraktığı kısa notlar olayı daha da ürkütücü hale getiriyor. Bugün okuldaki ilk günün. Tebrikler. Yeni yaşın kutlu olsun. Kaçırılan kız çocuklarının ailelerinin ifadeleri ise tüyler ürpertici. Bir keresinde küçük kızımızın mezarında eğer kızınız için daha güzel bir mezar bulmazsanız onu oradan çıkaracağız yazılı bir not bulduk. Hemen polise gittik ancak yapabilecekleri bir şey yoktu. Ardından notlar devam etti. Özel günlerde geliyorlardı. Yardım istediğimiz kimseden bir sonuç alamadık. Yıllarca böyle esrarengiz notlar bulduk. Her seferinde kalbimiz daha fazla yara alıyor ve korkuyorduk. Şimdi öğreniyoruz ki biri kızımızı mezarından çıkarmış ve evine götürüp oyuncak bebeğe dönüştürmüş. Küçük kızımız ölümünden sonra bile rahat bulamamış. on yaşında kaybetmiştik onu. on yıl geçirebilmiştim onunla birlikte. Bu korkunç adam ise dokuz yıldır onunla aynı evde nefes alıp veriyormuş. Düşündükçe nefes alamıyorum ve ölecek gibi hissediyorum. Moskvin'i zaman zaman ziyaret eden ailesinin söyledikleri ise kuşku uyandırıyor. Moskvin'in ailesi kendisini zaman zaman ziyarete geliyormuş. Ancak tüm bu korkunç durumu fark etmemiş olmaları fazlasıyla şüphe uyandırıcı. Moskvin'in ailesi konuyla ilgili öylesine bir hobisi olduğunu düşündük. Bebeklerin içinde aslında gerçek çocuk cesetleri olduğunu bilmiyorduk açıklamasında bulundu. Ancak genç kızların aileleri bu açıklamayı inandırıcı bulmuyor. Ailenin her şeyden haberdar olduğunu ve Moskvin'i korumaya çalıştıklarını düşünüyorlar. Moskvin uzun uğraşlar sonucunda yakalanmıştı. Civar bölgelerdeki mezarlıklarda sürekli tetikte bulunan polis ekipleri bir gece Moskvin'i bir mezarlıktan büyük bir çantayla çıkarken gördü. Hemen müdahale edilen çantadan bir ceset çıkarıldı. Daha sonra Moskvin'in evinde inceleme başladı ve Beraberinde tüm olaylar açığa çıktı. Azılı suç polise verdiği ifadesinde geçmişte yaşadığı travmaları öne sürüyordu. Çocukken tecavüze uğradığını, on bir yaşındayken kendi yaşlarındaki bir kızın cenazesinde cesedi öpmek zorunda bırakıldığını ifade ediyordu. Bu olayın onu etkilediğini savunuyor. Buna ek olarak ailesi tarafından küçükken hep mezarlık civarında yürüyüşe çıkarıldığında ifadesinde belirtiyor. Moskvin mahkeme kararı sonrası akıl sağlığı yerinde olmadığı gerekçesiyle kliniğe sevk ediliyor. on üç dil konuşan ve mahkemede oldukça zeki olduğu dile getirilen azılı sapkın Moskvin, mahkeme kararı sonrasında akıl sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle kliniğe sevk ediliyor. Gerçekten akıl sağlığı yerinde değil mi yoksa çok iyi bir avukatım vardı bilinmiyor. Ancak bildiğimiz tek şey Moskvin'in korkunç ve karanlık bir adam olduğu. Moskvin'in mahkemede verdiği ifade ise şu şekilde: asla kötü bir amacım yoktu. Sadece bilimin bu güzel kız çocuklarını tekrar hayata döndürebileceği bir günün geleceğini umut ediyordum. Bu yüzden mumyalama konusunda güçlü bilgiler edindim. Böylece onları o güne dek kusursuzca koruyabileceğimi düşündüm. Onlara çok iyi davrandım. Sadece iletişim kurmak istedim. Mezarlarına gittim ve kafamı toprağa koyup ne dediklerini duymaya çalıştım. Rastgele hiçbir kız çocuğunu mezarlarından çıkarmadım. İsteyip istemediklerini kendilerine sordum ve onlar söylediler. Çoğu bunu yapmamı istedi ve onları yürüyüşe çıkarıp çıkaramayacağımı sordular. Ben de gerekeni yaptım.